Arkadaşlar bakın, Hindistan cevizinin beyaz kısmı yeniyor. Eğer isterseniz çok kolay kesimi var. O kadar kısmını da ben yayınlamayacağım tabii. Siz onu internetten bakabilirsiniz. Bakın şu beyaz. Parmağımla gösterdiğim kısmı şu. Şu dokunduğum. Beğenmeyenler yemesin. Suyu da var. Önce suyunu çıkartıyoruz. Sonra kesiyor gördüğüm gibi öbür videoda gördüğünüz gibi. Kesiyor. Sonra kestikten sonra böyle su içine bıçakla doğrayın. Ama yıkamanız lazım. Bakın. İlk başta içi böyle beyaz, dışı böyle kahverengi. Bakın. Gördünüz. Saçlarını almayın ama keserken. Onlar dursa da olur. İsterseniz onu tabak olarak kullanabilirsiniz. Tabii önce yiyin. Yıkamanız lazım. Örnek diyorum siz koyabilirsiniz. İhtiyar dediği gibi. İhtiyar yediği ihtiyar sanırım bunun içini oyuyorlar, yiyorlar. Onu tabak olarak kullanıyorlar bakın. Çok güzel. Şu an yiyor, yiyeceğiz. Çok güzel de haberiniz olsun.
İçini oyuyor, içini tabak olarak kullanıyor diyor.
İsterseniz. Ama çok toz çıkartıyor. İşinizi lütfen dışarıda yapmanızı öneririm. Bakın şu.
Böyle işinizi dışarıda yapmanızı öneririm diyor.